Çantamız için 12 adet motife ihtiyacımız var. Ben bu motifleri şöyle 3. sıradan sonra hep aynı yaptım ama ortaları şu iki sıra sadece değişik. Onları da şöyle renklendirdim. Şundan 4 tane olması lazım. Yani hepsinden 4 tane olması lazım. Bundan 3 tane. Şimdi onu yapmayı size anlatacağım. Pamuklu bir ip kullanıyorum. Değişik markalarda var. Benim bunlar geçen yıldan kalma Nako'nun Kaliko şeyleriydi, serisiydi. Siz isterseniz her firmanın böyle koton iplerinden kullanabilirsiniz. 3 numarada tığım var. Şimdi motifimize başlayalım. Öncelikle 4 adet zincir çekiyorum ve ilk zincirle ilk deliğe batarak zincirimi birleştiriyorum. Daha sonra hemen 1, 2, 3 zincir çekiyorum ve çemberimin içine iki seferde çıkardığım ikili trabzanlar yapıyorum. Bu şekilde ikili 16 tane trabzan yaparak ilk sırayı oluşturacağız. 16 tane trabzanımı yaptım. Şimdi o ilk çektiğim 3 zincirin en uç noktasına batıyorum ve şöyle sıramı bitiriyorum. İpimi kilitliyorum ve kesiyorum. Evet, motifimizin şu kısmı, göbek kısmı oluştu. İpi isterseniz hemen arkadan anında böyle saklayabilirsiniz. Sonra da yapabilirsiniz. Ben bazen sonra da yapıyorum. Şimdi gelelim ikinci sıraya.
İkinci sıra için şöyle bakın fıstıklar yapacağız. İkinci sıra için şuradaki deliklerden herhangi bir tanesine bakın batıyorum. Sonrasında şöyle diğer ipimi de şöyle şu şekilde içerisinden geçiriyorum. Burada bakın bir püf noktası var. Şöyle şuradaki ipimi de şöyle tığımın üzerinden geçiriyorum ki kilitlenmiş olsun. Sonra yine bir iki tane zincir çekiyorum. Aynı deliğe batıyorum ve iki seferde çıkıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Yanındaki deliğe arkadan da ipimi böyle yürütüyorum. Şöyle çektim. Bakın hemen çıkarmıyorum, bekletiyorum. Tekrar aynı deliğe batıyorum. Çekiyorum. İki tane oldu. Tekrar batıp çıkarıyorum. Bu sefer 3 tane oldu. Birlikte çıkarıyorum. Bir zincir çekiyorum. Battım. Bir tane çıkardım. Tekrar 3 tane oldu. Üçünü birlikte aldım. Bir zincir çektim. Battım. Çıkarmadan topladım üstünde. Tekrar battım. Tekrar üçünü birlikte aldım. Bu şekilde bütün delikleri dolduruyorum. Evet, sonuncu fıstığımı da yaptım. Şimdi hiç zincir çekmeden ilk yaptığımın köşesine batıyorum ve şöyle üzerine almadan çıkartıyorum. İpimi kilitliyorum. İkinci sıramızda oldu. Şimdi şu üçüncü sırada Yine aynı şekilde ipimizi şöyle arkadan geçiriyoruz ve bunu da kitlemek için üzerine atıyoruz. 1, 2, 3 zincir çekip sıramıza başlıyoruz. Şimdi tekrar alıyorum. Arkadakini de tutuyorum, birlikte örüyorum. Şöyle bakın. 1, şöyle 3 tane oldu. Birlikte çektim. Şimdi tekrar göstereceğim. Arada 2 zincir çektim. Bakın alıyorum, batıyorum. Üzerinde bekletiyorum. Tekrar aldım, beklettim. 3 oldu. Tekrar aldım, battım. 4. Dörtlü oldu. Daha önce üçlüydü, şimdi dörtlü oldu. Tekrar 2 zincir çekiyorum. Alıyorum, batıyorum. 1, şöyle 2 oldu. Üçüncüyü de yapıyorum. Üzerinde 4 tane oldu. Dördünü birlikte çıkartıyorum. 1, 2, 3. 4 tane birlikte çıkartıyorum. 2 zincir çekiyorum. En başa kadar bu şekilde bu sırayı da yapıyorum. Evet, sonuncu aralığa da fıstığımı yapıyorum. Ve bir zincir çekip yine köşeye batarak kapatıyorum sırayı, kilitliyorum ipimi ve kesiyorum.
Bakın bu sırada bitti. Evet, şimdi geldik dördüncü sıraya. Artık motifimiz yuvarlaklıktan çıkıp kare olacak. Onun da püf noktaları var. Şimdi öncelikle yine aynı şekilde ipimi aldım ama arkadakini de tığımın üzerine doladım ki ikisi birden kilitlensin. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum ve iki seferde çıkıyorum. Şöyle iki seferde çıkardım. Biraz uzun uzun çektiğim şurada üçlü trabzan yaptım. Bir zincir çekiyorum. Yanındakine geçiyorum ama bu sefer çok çekmeden hemen küçük küçük, bakın küçük, daha küçük trabzanlar yaparak yine 3 taneyi tamamlıyorum. Şurası köşe olacak. Köşe biraz daha uzun trabzanlar köşenin. Şu aralarınki biraz daha kısa olsun istiyorum. Tekrar bir zincir çekiyorum. Ve şöyle hemen çok fazla uzatmadan küçük trabzanlar yapıyorum. Bu püf noktası. Böyle yaparsak oval olmuyor, tam kare oluyor. Şimdi 3 tane yaptıktan sonra 1, 2, 3 küçük trabzanlar. Şimdi gene köşeye geldim. Şöyle biraz daha uzatarak daha büyük trabzanlar yapıyorum. Bakın. Şöyle daha uzun uzun. 2 zincir, tekrar uzun.
Evet, bakın şunlar daha küçük ama şu köşelere geldiğimizde köşelere bakın nasıl çekiştirerek, yani daha uzun çekerek daha uzun yaptım. Şimdi hepsini tamamladığımda onu daha iyi anlayacaksınız. Hepsini tamamlayıp geliyorum. Evet, bütün kenarları yaptım. Bakın şekil olarak gayet güzel köşeler oluştu. Şimdi burada üçlü sırayı yaptım. Şimdi şu köşenin bir tarafını yapmıştım. Şimdi diğer tarafını yapıyorum. Gene uzun çekmeye dikkat ediyorum. Evet, şimdi bir zincir çekiyorum ve oradaki ilk başta çektiğim zincirimin hemen köşe noktasına batıyorum. İpimi kilitliyorum ve kesiyorum. Evet, böylece motifimiz kareye çevrildi. Şimdi gelelim son sıraya. Evet, son sıra bir alt sıradakinin aynısı olacak. Köşeler ikili, aralar üçlü, tekli trabzan şeklinde olacak. Gene köşeden başlıyorum. Çekiyorum ve köşeyi oluşturuyorum. İkili trabzanlarla, ama bir önceki sıradaki kadar büyük çekmeme gerek yok. Çünkü artık köşe oluştu. Üçlü yaptım. Bir zincir, tekrar ikili, 3 tane trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum.
Bu şekilde köşeleri iki tane, diğer yanlara tekli trabzanlar yaparak bu sırayı da bitiriyorum. Evet, son üçlü trabzanımı yaptım. Bir zincir çektim. Buradaki köşeme geldim. Köşemin diğer üçlü trabzanlarını yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. İlk üçlü zincirin köşesine batıyorum. Kilitliyorum ipimi. Evet. Bu şekilde motifim bitmiş oluyor ve motiflerim tamamlanıyor. Ekleme kısmına geçeceğiz.